Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz şey yapacağız. Bir oya modeli göstereceğiz sizlere. Şimdi 1 2 önceden şu şeyimizi, tığ battımızı yapmıştık. Bu yazmamıza uyuyor arkadaşlar şeyimiz. O ipliklerimizin de oyamız. Şimdi şuradan 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan 1 2 1 2 3 4 5 1 düğümledik arkadaşlar, şeye trabzan çektik. 2 2 3 3 4 5. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi iki tane şey yok. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 5 2 başa bir baş alıyor. 1 2 3 1 2 3 4 5. Şimdi şöyle 1 2 3 4 5 5. Şimdi şuradan bir tane daha yapıyor. Bir zincir çekiyor arkadaşlar. Örümcek. Şimdi 1 2 1 2 3 3 1 2 3. Şimdi 1 2 3 4 5 tane zincir çektik. Şuradan 1 1 2 3 1 2 3 4 5. 1 2. Arkadaşlar çimimiz şu. Şimdi üstüne çirtik yapacağız. Şundan da. Çok güzel oluyor bu oyamız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 tane zincir. 1 2 3 4 zincir. Şimdi şuraya girdik, 5 zinciri çektiydik. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 tane zincir. Şuraya düğümlüyoruz. 1 2 3 4 tane zincir. Şunu düğümlüyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane zincir. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel oluyor. Bitmişini göstereceğim size. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.